Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün saçlarım kadar hareketli bir bölümle <laughs> bizi ekran başına kilitleyen Kızılcık Şerbeti'ni konuşuyoruz. Yine heyecan dolu bir bölüm izledik. Çok olay var. Öncelikle şu sahneyle başlamak istiyorum. Biraz yüksek başlayalım videoya. Çünkü eminim ki siz bu sahneyi görünce dediniz ki ne oluyor? Ne oluyor? Bir telaş. Hemen sahneyi izleyelim.
Öyle dolaşıyordum. Bir anda kendimi Fatih'le her zaman geldiğimiz kafede buldum.
Doğa.
Fatih?
Yani şimdi diyeceksiniz ki bunlar barışıyor mu? Bunlar hala birbirini seviyor mu? Ben bir heyecanlandım. Neden? Çünkü biliyorum yani kaç bölüm burada Fatih'e demediğimi bırakmadım. Bunlar ayrılsın dedim. Fatih'e burada lanetler okuduk ama galiba ben artık barışmalarını istiyorum ya. Yani bir Doğufatçı olabilirim. Bunu utanarak söylüyorum ama ben buyum. Doğufatçıyım. Barışmalarını istiyorum. Ama tabii barışacaklar mı yoksa bu öylesine bir tesadüf mü? Onu bölümde göreceğiz. Yani öyle hemen bir barışma yok. Hemen de heyecanlanmayın. Ama bu sezon bence Doğufat'la ilgili gelişmeler olacak. Bize bu sahne bunun sinyalini veriyor. Bu ufak ipucuyla başlayıp hemen ilk önce bölümümüzü konuşalım. Şimdi en son biliyorsunuz Fatih demişken Fatih'ten devam edelim. Fatih denize düştü, yılana sarıldı. Yani bütün aile Ömer'e cephe aldı. Neden olduğunu hala çözemiyorum. Yani bütün olayları yapan Görkem, bütün aile aslında Görkem'e sırt çevirmesi gerekiyor ama bu hikayede kim yandı? Ömer yandı. Yani tamam bu adam yalan söyledi de yani o kadar da değil ya. Şöyle başına melek şey koyup bir Ömer'i şuraya alabilir miyiz? Çok üzüldüm. Yani bu kadar üvey, <laughs> üvey evlat muamelesi görmesi, adam ailesini kaybetti. Sevdiği kadını kaybetti. Yani bu adam neden bu kadar <laughs> kaybetti? Bunlar olurken Görkem hala kazanıyor. Fatih'e dedi ki seni Ünal'ların patronu yapacağım. Fatih de hemen okey dedi. Bir de Abdullah da bunu kabul etti. Yani resmen denize düşüp yılana sarıldılar. Çünkü Görkem'in babası sermaye arttırımında Ünal'lara yardım etti. Otomatikman Ömer'in eli düştü ve Abdullah'la Fatih maalesef daha güçlü bir konuma geçti. E bu noktada ne oldu? Görkem'in eline de bir koz geçti. Dedi ki tamam ben buradan böyle sinsi sinsi hareket eder, Fatih tavlarım, tekrardan barışırım diyor. Bunları yaparken arka planda bir yandan da hala planlarına devam ediyor. Mesela şimdi bu bölümde net bir şekilde göreceğiz. Belli ki Görkem herkese hedef almış. Bu hedeflerin içinde Mustafa da var. Ya Mustafa sana ne yaptı? <laughs> Mustafa'dan ne istiyorsun? Ya hemen şuraya sahneyi de koyalım. Bir kadın Mustafa'nın böyle arabasına çarpıyor ve karşı karşıya geliyorlar. Sonra biz bunu tanıtımda görüyoruz ki aslında e, hepsi Görkem'in oyunu. Şimdi Görkem'in acaba planı ne? Muhtemelen işte o kadınla Mustafa'nın arasını yapmaya çalışacak. Nilay ile evliliğini bozmaya çalışacak gibi gibi şeyler olacak böyle. Çok da spoiler vermeyeyim şimdiden ama yani Mustafa ile ilgili ve Nilay ile ilgili planları var Görkem'in. Bakalım emellerine ulaşabilecek mi Görkem? Merakla bekliyoruz. Ama Görkem'in motivasyonunu ben anlayamıyorum. Siz anlıyorsanız yorumlara yazın. Yani neden intikam almak istiyor? Zaten her şeyi yapan, ortalığı karıştıran sensin. Tabii ki Görkem'e herkes inanmaya meyilliyken yine kim inanmıyor? Hemen şuraya fotoğrafı gelsin. Nilay ya gerçekten <laughs> dizinin I Q seviyesini yükselten bir karakter. Nilay Görkem'e hiç inanmıyor. Yani bir işler karıştırdığından şüpheleniyor. Nursema da aslında anlıyor Görkem'in bir oyunu olduğunu. Bakalım bunlar ortaya çıkaracaklar mı Görkem'in bu kötü niyetlerini? Çünkü maalesef Fatih ile Pembe biraz yelkenleri suya indirdi. Yani bu kadar çabuk yapmalarını beklemiyordum. Ha, ama tabii Fatih barışmıyor bu arada. Yani yanlış bir anlaşılma olmasın. Hala mesafesini koruyor. Ama işte para işin içine girince ah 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 yani ah diyorum. Neyse şimdi Ünal'ların evinde bu kadar kavga, kıyamet, kaos yaşanırken Abdullah şirkette bunlarla uğraşırken bir de bir taraftan Alev bebeği mevzusuyla uğraşıyor. Yani bırak Kıvılcım'ın anneannesi baksın işte. Ne oldu? Bebeği aldı. Meğerse bakıcı bebeğin mamasını uyku damlası damlatıyormuş. Hadi buyurun. Hadi buyur buradan yak. Bunu da kim çözdü? Meri. Meri beni bir tık şüphelendiriyor bu arada. Meri demişken hemen Meri'ye bir gelelim. Yani herkese bir böyle garip bakıyor. <laughs> Abdullah'la arasında garip bir etkileşim var. Çok korkuyorum. Gerçekten yani Arslanların evinden birinin daha Ünal'larla herhangi bir iletişiminin olmasından ödüm kopuyor yani. Gerçekten ödüm kopuyor. Ve Meri bu konuda çok böyle kırmızı sinyaller yaktı bize bu bölümde. Neyse bebeği kurtardı ama. Bebeği de işte parkta konuşurken bir kadınla onun anlattığı hikaye üzerine hemen böyle parçaları birleştirdi. Abdullah uyardı ve Abdullah kamerayla gördü bebeğe yapılanları. Buna Kıvılcım da şahit oldu. Yani resmen bir velayet savaşı artık başladı. Çünkü Kıvılcımlar diyor ki Abdullah bebeğe bakamıyor. E doğal olarak tabii ki. Abdullah da kızını vermek istemiyor. Böyle arada Alev bebek bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Ama bu bölümde nereye geldi? Pembeye geldi. Bölümün final sahnesinde Abdullah kucağında Alev bebekle Pembe'nin kapısını çaldı. Yani ne diyoruz? Kürkçü dükkanına geri dönüş. Resmen Abdullah Kürkçü dükkanına geri döndü. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Yani Abdullah Ünal o kadar gözümüzden düştü ki hani başımız öne eğilmedi. Başımız koptu yani komple. Hani o kadar gözümüzden düştü. O yüzden bu adam daha bu saatten sonra ne yaparsa yapsın şaşırmam. Ama Pembe affederse şaşırırım. Hani affetme artık yeter ya gerçekten. Ama Pembe'ye de çok güven olmaz. Neyse. Şimdilik affetmediğini görüyoruz. Bakalım ilerleyen bölümlerde ne olacak? Alev Bebeğin son rotası artık Ünal'ların evi. Pembe'nin yanı. Bir taraftan da bölümde yine dikkatimizi çeken birkaç şey oldu. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi Asude ile oğlu girdi bu bölüm. Şimdi onlardan bahsetmesem olmaz. Asude de e, Görkem'in üvey annesi. Görkem işte bütün bu olayları yaparken planları babasına da işte para almak için ben senin eşinle aramı düzelteceğim dedi. Yani üvey annesiyle. Hop hayatımıza Asude girdi. Hemen onu da şuraya alalım görselini. E, bir de oğlu Firaz. Yani oğlu Firaz biraz garip bir karakter. E, bir de şimdi bunların Nursema ile tanışmaları olacak. Hani ufak bir ipucu vereyim. Bilinen de bir şeydi zaten bu. Nursema eğer Firaz'la olursa ve yine yanlış erkeği seçerse pes. <laughs> Gerçekten buradan şey plaket yollayacağız. Yanlış erkek seçme konusunda birincilik plaketi. Çünkü Firaz'dan da pek adam olacak gibi gözükmüyor. Şuraya da görüntülerini koyalım.
E, değişik bir karakter, yani pek işe yaramayan, orada burada yatıp orada burada kalkan böyle değişik bir karaktere benziyor. Çok da düzgün bir erkek profil çizmedi bize Firaz. Bilmiyorum yani, umarım bu fikrimizi değiştirir. Ama Asude ile Firaz'ın da Ünal'ların hayatında bir şeyleri değiştireceğini sinyalini aldık mı? Aldık. Değiştirecekler mi? Evet, değiştirecekler. Bunu da bir bilgiyi cepte tutalım. Bir diğer dikkat çeken gelişmemiz de neydi bölümde? Ondan da değinmezsem olmaz. Cemal şimdi. Cemal ilk başta çok tatlı tatlı bir girdi hayatımıza. Yani birden böyle Kıvılcım'ın karşısına He-Man gibi çıktı. Ona yardım etti. Bir de iş verdi. Zaten biliyorsunuz Nursema ve Kıvılcım asla işsiz kalmaz. Onlar bu Türkiye'de yani en hızlı iş bulan insanlar olabilir. Bir de Kayhan. Kayhan'ı da unutmamam lazım. Kıvılcım yine iş buldu Cemal <laughs> sayesinde. İyi bir insan falan ama bu bölüm şey dikkatinizi çekti mi? Şimdi herkesin böyle bir içine kuşkuyu düşüreceğim. Meli ile ikisi otururken çağırdılar ya Cemal'i, Kıvılcım aradı. Cemal de dedi ki ben oradayım, hemen geliyorum dedi. beş dakikaya da geldi. Yani çok büyük bir tesadüf değil mi sizce de? Hemen soru işaretini buraya koyuyorum. Böyle Cemal'den bu bölüm aşırı derecede bir takıntılı psikopat enerjisi aldım. Çok. Spoiler değil. Sakın yanlış anlamayın. Hissiyatımı söylüyorum yani, öyle diye değil. Ama çıkabilir bence. Ben sadece söylüyorum. Bunu buradan anons edelim. Çünkü yeni bölüm fragmanında da şunu yine değinmek istiyorum. Mesela Cemal, sen kimsin de Ömer'e meydan okuyorsun? Daha ilk gelir gelmez Kıvılcım'ın hayatına böyle Ömer'e işte bir atarlı giderli hareketler yapıyor falan. Yani ben olsam Ömer'in yerinde ağzına bir tane <laughs> yapıştırırdım. O yüzden Cemal'den aşırı derecede bir takıntılı hasta havası alıyorum. Umarım öyle çıkmaz. Kıvılcım'ın başına bela olmaz. Ama öyle çıksa da bir heyecanlı olur ya. Yani şaşırmam da açıkçası. O yüzden e, Giray'dan sonra Cemal'in de böyle bir manyak çıkmasını bekliyorum ben. Giray demişken Giray Doğa cephesinde de tabii ki olaylar yine. Biliyorsunuz tabii Giray ile Heves'in ilişkisi var. Doğa bu evlilik aslında yalan bir evlilik, hiç haberi yok. O olayları geçen bölümlerde konuşmuştuk. Bu bölümde yine Giray ve Heves'in o çirkin ilişkisine dair net şeyler gördük. İşte bir e, doğum günü partisi hazırlandı. Kıyamam, Cemre'mizin birinci yaşıymış da haberimiz yokmuş, kutlandı. Hatta bütün aileler bir araya geldi burada. Tabii Giray ve Heves'in yine yakınlaşma anlarını izledik vesaire derken yani işler çok çirkin bir noktaya gitmeye başladı. Ama şimdi bu hikayede yanan biliyorsunuz Doğa, ama Doğa bunu ne zaman öğrenecek henüz bir bilgimiz yok. Çünkü bu bölümde Doğa gidiyor hamilelik testi yaptırıyor. Bir dur ya lütfen, gerçekten bir dur Doğa artık. Orada Giray çok haklı bir tepki veriyor gerçekten. Kendisinden nefret ediyoruz. Gerçekten nefret ediyoruz. Bizim hayallerimizi kırdı. Ona biz düzgün insan dedik. Adam sandık, fos çıktı. Ama şu sözüyle çok haklı değil mi?
Ben bugün hamilelik testi yaptırdım.
Ne kadar meraklıymışsın doğurmaya.
Efendim, anlamadım.
Evet Doğa, lütfen artık dur diyoruz sana. Bakalım bu durum ikisinin evliliğindeki ilişkileri nasıl etkileyecek? Çünkü Doğa ilk defa Giray'ın farklı bir yüzüyle tanışacak. İlk defa tartışacaklar ve ilk defa Doğa bu hayal kırıklığında nereye sığınacak? Yani böyle Fatih'le anılarına sığınır mı?
Sığınabilir. O yüzden diyorum Doğufat'la ilgili biraz gelişmeler olacak bu bölümlerde. Neyse şimdi gelelim tanıtımlarımıza. Zaten ufak ufak da bölüm içinde konuştuk gerçi ama bu bölümde bizi neler bekliyor bir derleyip toplayalım. Bir, Doğufat'la ilgili gelişme var. Bunu zaten söyledik. Bu ikili yine bir şekilde araya gelmeyi başarıyor ve ben destekliyorum. <laughs> Arkanızdayım. Bakalım neler olacak. İki, Görkem hala biliyorsunuz Fatih'e böyle kendini affettirme çabasında ama Fatih onu affetmiyor. Bunu net bir şekilde görüyoruz ve Görkem daha kinleniyor. Dediğim gibi hala amacını anlamadım. Neden intikam almak istiyor bu insanlardan ama hem Mustafa Nilay cephesine bir saldırı düzenliyor. Mustafa'nın peşine bir kadın takıyor. Hem Fatih'e sürprizler yapıp onu tavlamaya çalışıyor. Görkem hiç durmuyor. Daha da planlarını arttırarak devam edecek. Nursema ile ilgili de bu arada çok çarpıcı planları var Görkem'in. Bu bölümde göreceksiniz. Onu da ufakça bir söyleyeyim. Onun dışında tabii ki Kıvılcım ve Ömer cephesinde gelişmeler var ama Kılmercileri biraz üzecek gelişmeler. Onlar biraz hüzünlü bu bölümlerde, ayrılar çünkü malum. Cemal burada devreye girecek. Bence Cemal'in gerçek yüzünü görmemize az kaldı. Ben şüpheleniyorum bu adamdan, bilmiyorum. Umarım yanılırız. Umarım kötü bir şey olmaz. Ama bu bölümde ikisi arasında bir gerilim çıkıyor Ömer ve Cemal arasında. Ufak bir savaş kıvılcımları başlayabilir. Bakalım neler olacak. Bir de o konumuz var ve tabii ki en büyük gündemimiz Alev Bebeğin Pembe'nin yanına gelmesi. Abdullah'ın tekrar eve dönmesi. Yani Ünal'ların evinde yine sular durulmuyor. Abdullah Kürtçü dükkanına geri dönüyor. Bakalım Pembe onu affedecek mi? Hepsinin cevabı ne zaman? Cuma akşamı saat yirmide Kızılcık Şerbeti'nde. Şerbetimizi kaçırmayın efendim. Cuma akşamı hepiniz ekran başına ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.